Bize güç verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ama gecenin yedi buçuğundan itibaren ortalık mecliste karıştı. Sayın Akay için midir? Her hafta milletin kürsüsünde bir dezavantajlı derdi olan grubun temsilcisini konuşturduğumuz için midir? Yoksa son zamanlarda küçük ortağın bütün konuşmalarının öznesi ben ve İYİ Parti olduğundan mıdır? Ya da büyüğünün küçüğünün partimize, partimizin büyüyüşüne, milletimizin teveccühüne karşı duydukları korkudan mıdır? Bilemem. on bir kişilik bir listemiz oluyor bizim. Teknik ekibimiz var içinde. Ve her haftada pandemiye en fazla dikkat eden bir siyasi partiyiz, grubuz. Bir milletin kürsüsünde derdini anlatan bir arkadaşımız oluyor. Yani biz lebalep şu salonu doldurmuyoruz bir. Yani biz bu salonda en başından beri pandeminin kurallarına uyuyoruz iki. Ama çok ilginç, dün gece sanırım on dokuz otuzdan itibaren meclisimizde, yüce meclisimizde müthiş bir kriz yaşandı. Teknik ekipte dahil hiç kimse giremez dendi. Sayın Meclis Başkanı bu nasıl oluyor dedi, böyle şecaatle. Sonra telefonlardan kaçtı. Genel sekreterimiz aynı durumda. Sonra ortaya bir resim çıktı. Abiler bana çok kızmış. Şimdi üzgünüm. Rahatsız etmeye devam edeceğim. Rahat kaçırmaya devam edeceğim. Üzgünüm. Anadolu'yu gezmeye devam edeceğim. Üzgünüm. Sizin yapmadıklarınızı yaptırmaya gayret edeceğim. Üzgünüm. Bu milleti aldattınız. Bununla sizi yüzleştireceğim. Üzgünüm. Ve yaptığınız her çirkinliği faş edeceğim. Üzgünüm. Ya, ya adam gibi bu ülkeyi yöneteceksiniz seçime kadar. Milletin emrinde gerçekten hizmetkar olacaksınız. Kibirinizi yerle bir edeceğim. Beş maaşlarınızı söyleye söyleye sizi milletin karşısına çıkamaz edeceğim. Ya bunlardan vazgeçeceksiniz ya da ya da milletimize sizi öyle anlatacağım ki İlk seçimde milletimizin kararıyla, milletimizin iradesiyle, millet iradesiyle bu ülkenin yönetiminden demokrasiyle gideceksiniz. Sandıkta gideceksiniz. Üzgünüm. Ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Küçük ortak ve arkadaşlarına aranıza girmeye niyetim yok. Endişelenmeyin. Kesinlikle böyle bir niyetim yoktur. Bu, bu et tırnak, yani Cumhur İttifakı et tırnak çok hissi bir ittifak. Asla orada olmam, asla aranıza girmem, merak etmeyin. Bu ilişkinizi devam ettireceksiniz. Ama hepiniz birlikte bu millete verdiğiniz sözleri yerine getireceksiniz. Buraya insan mı almıyorsunuz? Gereğini yaparız. Buraya milletimizin derdini anlatacak kişilerden korkuyor musunuz? Her şartta burada olmaz, başka yerde olur. O milletin kürsüsü işlemeye, o milletin kürsüsünden milletimizin sesini duyurmaya devam ederiz. Ben çok sık söylerdi rahmetli Elçi Bey, çok yakın dostumdu. Çok sık söylediği bir şey vardı. Çok böyle hoşuma gitmiştir. Hoşum gelir. Demişti ki, bunu da ortaklara anlatıyorum. Maral Hanım, demiştim ki bey sevgi nedir? Sevgi nedir? Demişti ki Maral Hanım, sevgi kuş gibidir. Avucuna konar. Çok sıkarsan öler. Böyle bırakırsan uçar. Şöyle tutacaksın, özen göstereceksin. Ortaklara rahmetli beyimin anekdotunu anlatayım. Çok sıkarsanız ölürsünüz, çok bırakırsanız uçarsınız. Aha da bu da size. Hadi. <laughs> Son bir iyiliğim olsun. Ama bir şey daha vardı. İkide bir. Ben demek ki hüzünlü bir tipmişim. Durur durur böyle omuzuma vurur derdi ki Maral Hanım narahat olma, her şey yolunda gelir. Merak etmeyin, narahat olmayın, her şey yolunda gelir. Evet, teşekkür ediyorum. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, kıymetli mensupları.